Erol abi, rampanın boyu bu. Şurada pim var. Bu pimi çekiyor. Burada pim var. Bu pimi çekiyor. Bunu katlıyor abi. Burada katlıyor bunu. Şuraya bir kilit sistemi yapacağız şuraya. Tellerden dolayı tam katlanmıyor. Üst üste gelmiyor. Bu buradan çıkıyor. Böyle. Böyle gidiyor abi. Şurayı bir kol yapacağız. Burayı bir tutmaya kol yapacağım. Rahat tutmak için. Getirecek bunu buraya. Aynı şekilde koyacak yerine. Açacak abi. Kilitleyecek. Orta kırılmasın diye o kilitler. Gördüğün gibi.